Merhaba, bu programa Gastronomi ve Medya ders kitabının birinci ünitesinde yer alan Gastronomi ve Medya ilişkisi bölümüyle başlayacağız. Programda gastronomi kavramı ve medya, gastronomideki tıbbi yaklaşımlar, kitaplar ve medya, gastronomi kavramının literatüre girmesi ve medya, iletişim, kitle iletişim ve işlevleri başlıklarını ele alacağız. Beslenme eylemi fiziksel bir ihtiyaçtır. Bu ihtiyacın karşılanması için yiyeceği bulma, hazırlama ve tüketme eylemleri insanoğlunun tarih öncesi çağlardan beri hayatının önemli bir bölümünü kapsayarak yaşamında çok ayrıcalıklı bir yere sahip olmuştur. Bu bağlamda modern anlamda kullanılan gastronomi kavramının temeli yeryüzünde yenilen ilk yemeğe, ekilen ilk tahıla, hakkında çizilen ilk resme ve bilimsel çözümlere kadar dayanmaktadır. Gıdanın üretimi, işlenmesi ve hazırlanması sırasında izlenen yöntemler, tüketim alışkanlıkları, pişirme teknikleri, gelenekler gastronomiyi oluşturan diğer detay başlıklardır. Gastronominin insan yaşamı içinde birincil öneme sahip olması ilk araştırılan özelliğinin sağlığa ilişkin olmasına yol açmıştır. Antik çağdan itibaren yiyecek, içecek ve baharatlar incelenmiş ve gastronomiye ilişkin farklı kitaplar ortaya çıkmıştır. Örneğin mitolojide baharatın ilaç olarak kullanıldığı, tanrıların yemeklerinde özel bir tat ve şifa olarak yer aldığı, hatta bozulmamaya yol açtığından Mısır'da mumyalamada bile kullanıldığı bilinmektedir. Bitkiler ise Amerika yerlilerinin şifa yöntemlerinden Çin tıbbına, hatta Hintlilerin Ayurveda tıbbına kadar kendine bir sağlık alanı bulmuştur. Yeme içme tarihi üzerine yapılan araştırmalarda damak tadı ve estetik detayların bilim ve güzel sanatlarla birlikte onları yaratan ve tüketenlerle birlikte benzer kültürel değerleri yansıttığı görülmüştür. Çünkü mutfak kişinin kendi yetilerinin ve ne yediğinin bilincinde olmasını gerektirmektedir. Son yıllarda eski insanların ne yedikleri ve bu yediklerini nasıl bir beslenme düzeni içinde tükettikleri kolaylıkla araştırılabilmektedir. Bazı yiyecekler ve besinler bugün olduğu gibi eskiden de tüketen kişinin toplumsal konumunu belirleyen bir araç olmuştur. İnsanın tükettiği besinlerin sağlık ve mutlulukla birlikte prestijini belirleyen bir nesne haline gelmesi gastronomi disiplinini destekler nitelikte bulunmaktadır. Yaşadığı çağın dönemin önemini bilen, bilim ve sanat aracılığıyla bunu bir yöntem haline getiren insanoğlu için yemek, karın doyurmanın bir adım ötesine geçmiştir. Araç iken amaç olma ilkesi daha ön plandadır.
Yaşamdaki duruşu nelerle beslendiği ile de alakalıdır. Tahıl tarımı ve yerleşik toplu yaşam insan için yepyeni bir dönem olmuştur. Bu dönem sonrasında insanoğlu artık seçim yapmaya başlamıştır. Ne yiyeceğine avı önüne geldiği zaman değil, istediği zaman karar verebilir hale gelmiştir. Avcı toplayıcıların topladığı tahılın fazlalığı onun yepyeni bir lezzeti keşfetmesini sağlamıştır. Gastronominin günlük yaşama dair yeme içme alışkanlıkları ve yemek tariflerinden farklı olarak fizyolojik, antropolojik ve sosyolojik olarak da ele alınması gastronomi kavramının literatüre girmesinin en önemli etkenlerinden biridir. 1800'lü yıllara denk gelen dönemde gastronomi üzerine tartışmalar ve araştırmalar oldukça yoğunlaşmış ve farklı eserler ortaya konmuştur. Günümüzde ise gazete ve dergilerle birlikte radyo, televizyon ve internet gibi kitle iletişim araçlarında gastronominin tarif, sağlık, ekonomi, din, siyaset, uluslararası ilişkiler, turizm, toplum, küreselleşme gibi çok farklı yönleriyle ele alındığı görülmektedir. Yemeğe ilişkin tarif kitapları, dergi ve gazetelerdeki sağlıklı beslenme köşeleri, internetteki gurme blogları, televizyonlardaki seyahat ve yemek içerikli programlar bunlara örnek oluşturabilecektir. İnsanların bilgi ve deneyim dağarcığındaki gastronomi ve gastronomi ile ilgili paylaşımlar artık birçok kişi tarafından merakla takip edilmektedir. Üstelik fizyolojik, tıbbi, sosyolojik, tarihsel ve iktisadi yaklaşımların hepsi yemeği gastronomi disiplini içine yerleştirirken toplumun hemen her kesiminde de gastronomiye ilişkin farklı detaylara merak duygusu uyandırmaktadır. Bu merakla birlikte iletişim kanallarının bilgiye ulaşmada sunduğu kolaylıklar gastronomiye ilişkin bilgi ve deneyim paylaşımlarını daha yaygın kılmaktadır. Hali hazırda çeşitli fotoğraf teknikleri kullanılarak yapılan yemek çekimleriyle yemekler gazete ve dergilerde yayımlanarak iştah ve merak uyandırmakta ve bu güzel görsellere benzer yemekleri hazırlama isteği yayınların satışını arttırmaktadır. Gazeteler birlikte verilen yemek ekleri bu içeriklerle ilgilenen ve ilgilenmeyen herkese ulaşmaktadır. Yemek tarifleri yanında sağlıklı, doğal veya diyet beslenmeye de ilişkin içerik sunan gazete ekleri, diğer yayınlar gibi etkileyici görsellere sahip olmasa da farklı tarifleri öğrenmek ve denemek isteyen veya gazetenin bu içeriklerine göz atan herkese mesajı iletebilme özelliği taşımaktadır. Yemek dergilerinin ise gazete eklerini takip edenlere göre daha talepkar denilebilecek bir kitleyi kendileri için çoktan oluşturduğu görülmektedir.
Bilmediği yemek tariflerini öğrenmek, bu tarifleri çevresindekilere sunup lezzet dilini kullanarak iletişim kurmayı isteyenler bu dergilerin okurlarını oluşturmaktadır. Geçmiş ve günümüzün izlerini taşıyan sunum önerileri ve materyalleri de dergi okurlarının ilgi gösterdiği diğer bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır. Masa dekorunda kullanılan aksesuarlar, yemeğin içine konulduğu servis ekipmanları, çatal bıçak takımları, örtüler, peçeteler, yemeği sosyal iletişimin baş köşesine yerleştirmek isteyenler için vazgeçilmez bir kaynak oluşturmaktadır. Yemek dergileri içerikleri itibariyle ayrıca arşiv niteliği taşımakta ve elden ele gezme özelliğiyle sadece satın alanın değil, satın alanın verdiği herkesin okuyabileceği yayınlardan olma özelliğini taşımaktadır. Görsel ve işitsel bir kitle iletişim aracı olan televizyon, gastronominin ağırlıklı olarak tarif ve eğlence kısmıyla ilgilenmeyi tercih etmektedir. Televizyon yayınının ulaşım hızı, sayısı ve hedef kitlesi basılı yayınlara göre daha geniş olduğundan gastronominin ilgi çekebilecek tüm yönleri televizyon programlarına içerik sağlamaktadır. İzleyenlere kesintisiz bir iletişim için gastronominin magazinsel veya sadece ilgiyi yüksek tutacak içeriğe sahip yönü bu yayınları cazip kılmaktadır. Radyo yayınları ise gastronomiye ilişkin bir yemeğin tarifinden öte o yemeğin hikayesi, tarihi, kısacası diğer yönergeleriyle dinleyenin karşısında olmayı hedeflemektedir. Tüm bu kitle iletişim araçları ile birlikte internette yer alan web siteleri, bloglar ve portallar da gastronomi disiplininin her yönüyle hızlı bir şekilde çok sayıda insana ulaşmasını sağlamakta ve gastronominin eğlendirme ve sosyalleştirme işlevini yansıtmaktadır. Ancak internette her konuda olduğu gibi gastronomi konusunda da ciddi bilgi kirliliğinin yaşandığı yadsınmamalıdır. Yanlış bilgi ve deneyim içeren blog, portal gibi internet kanallarının yanında fotoğraf da ayrıca değerlendirilmelidir. Fotoğraf, anlık olay ve nesneleri en iyi yansıtan kitle iletişim aracı olmasının yanı sıra günümüzdeki farklı Photoshop teknikleriyle yanıltmaya oldukça müsait bir kitle iletişim aracıdır. Yemek ise her zaman her kişinin elinden farklı bir sunum olarak çıkabileceği gibi ayrıca fotoğrafta da üzerinde oynamaya izin veren bir yapıdadır. Bu açıdan bakıldığında günümüzde de oldukça popüler bir hal alan yemek fotoğrafçılığı önemli bir meslek olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu programda Gastronomi ve Medya ders kitabının birinci ünitesinde yer alan Gastronomi ve Medya ilişkisi bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan gastronomi kavramı ve medya, gastronomideki tıbbi yaklaşımlar, kitaplar ve medya, gastronomi kavramının literatüre girmesi ve medya, iletişim, kitle iletişim ve işlevleri başlıklarını ele aldık. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.